İbdace kavramları üzerinden ele almak lazım. Salih Mirzabeyoğlu İbda Fikriyatı'nın kurucusu, İbda Fikriyatı'nın mimarı. E, İbda Fikriyatı da temelde tabii ki Büyük Doğu'dan esinlenmiş Necip Fazıl e, kökenli bir hareket. bin dokuz yüz seksen dört yılında e, Üstadı Necip Fazıl'ın vefatından sonra İbda markasıyla e, bu harekete, fikir hareketine devam ediliyor. İbdace dedikleri hadise de şudur, e, aslında İbda cepheleridir. İbda cepheleridir. Yine İbda fikriyatına e, yakın olan insanlar da e, cephe esprisini bilirler. Cephe esprisi şudur. E, yap, yapılmış olan işin sevabıyla, günahıyla tamamı kendisine ait olmak üzere insanların e, bir işle uğraşmaları, meşguliyetle uğraşmaları ve bunun karşılığında e, bir takım verimler elde etmeleri. İbda fikriyatı bu anlamda bakıldığında bir fikir hareketidir. Fikir hareketi olduğu için İbdaciye de maalesef o dönemlerinde e, basının da e, birlikte yapmış olduğu bir e, kampanya neticesinde İbda ve İbdaciye sanki birmiş, İbdaciye'nin var ise e, çok kanıtlanmıştı bir şey yok aslında. O günün şartlarıyla verilmiş cezalar var. İbdaciye'den e, dolayı yapılmış olan bir takım eylemlerin de sorumlusu e, İbda fikriyatını madem ki Salih Mirzabeyoğlu kurdu, sorumlusu odur gibi böyle bir kaba bir mantık var.
Şimdi Mirza Beyoğlu'nun hüküm, hüküm giyme nedeni nedir?
Da, hepsi, bütün davalar için söylüyorum.
Örgüt yöneticiliği mi yani?
E tabi örgüt lideri olmak. E,
Buna dair hiçbir kanıt yok mu peki mahkeme metinlerinde?
işte oraya geliyorum. Yani bu şimdi şu, şöyle bir tablo çiziliyor. Ortada bir örgüt var. Örgütün eylemleri var.
Örgüt var ama ya.
Örgütün eylemler, örgütün eylemleri var.
Örgüt, örgüt yok diyor musunuz siz?
Şimdi e, örgüt teşkilat tabii ki var. Hani yasa dışı bir işi var mı yok mu? Bunu sorgulamak lazım. Yani ibdacı olduğunu iddia eden bir sürü insan var. Yani bunları yok saymanız mümkün değil.
E tabii şimdi Baran dergisini kim okuyor mesela?
Bunların içi
Yani birileri okuyor. O okuyanlar kendini ibdacı olarak tanımlıyor herhalde.
ha yok, ben şimdi Cumhuriyet Gazetesi de okuyorum. Yani hayır yani okuyabilirim yani bu okumak e, okumak şeyin ölçüsü değildir.
Ama Kemalist değilim diyorsunuz.
Ben her türlü fikri okurum.
Mirzabeyoğlu kendisini peki ibdacı olarak tanımlıyor mu?
Yani Mirzabeyoğlu o fikrin ibda fikriyatının kurucusu zaten. Yani kendini nasıl tanımlamasını gerektirecek bir şey yok ki. O fikri zaten kurmuş, ortaya atmış. Yani Mustafa Kemal Kemalist, Mustafa Kemal, hayır Mustafa Kemal Kemalistim diyebilir mi?
Fikri, hayır fikri olarak lideri o zaman yani bir yandan adam.
Ben kendim Kemalistim. Çok komik bir durum ortaya çıkar. Tabii ki o fikrin kurucusu. Zaten Mirzabeyoğlu şunu inkar etmiyor ki. Ben hı hı.
Şimdi burada çok incecik bir çizgi var. Yani bir e, fikrin kurucusu olmak, fikri bir hareketin lideri olmak bir şey.
Evet.
Bir örgütün teorisyeni olmak, beyni olmak başka, yani örgütü şöyle tanımlayalım.
Bunun
Yasa dışı işleri de olan bir örgütün beyni olmak başka bir şey.
Tamam. O zaman şöyle bir örnek vereyim. Halkın halkın anlayacağı bir şey söyleyelim.
Nerede geçiyor bu sınır?
Şimdi Karl Marx'ı Marksist-Leninist örgütlerin yapmış olduğu eylemlerden dolayı Suçlu gösterebilir misiniz? E, yirmi sekiz Şubat kararları olarak lanse edilen Devlet Güvenlik Mahkemesi kararlarının iptal edilmesi e, şeklinde bir formülize edebiliriz. Bunun hukuki gerekçesi, altyapısı elbette vardır. Şudur, Devlet Güvenlik Mahkemeleri Türk hukuk sisteminde olmaması gereken mahkemeler olarak Avrupa Birliği müktesebatı çerçevesinde kaldırılmıştır. Şimdi kaldırılan bu mahkemelerin hükümleri maalesef hala cari. O kaldırılmış olan, yok olmuş mahkemelerin hükümleri sebebiyle Salih Mirzabeyoğlu örnek şahsiyettir. Bunun etrafında yüzlerce insan, on altı on yedi senedir, on sekiz senedir içeride yatan insanlar var.
Ama bu şuna da kapı açmamış. Şu anda da özel yetkili mahkemeler ve içtihatları aslında çok sert bir şekilde eleştiriliyor hukukçular tarafından. Bunlar on sene sonra keser döner sap döner olur, AK Parti iktidarı yıkılırsa birisi de ya bu özel yetkili mahkemeden aldığı kararlar geçersizdir, bu mahkemeleri kapatıyoruz, yeniden yargılayalım Ergenekoncuları falan dersin olacak.
Tabii ki şimdi asıl mesele zaten budur. Bunun önüne geçebilmek için Türkiye'nin diğer hadiselerde olduğu gibi hukuk tarihiyle de hesaplaşması gerekir. Hukuksuzluklarla daha doğrusu hesaplaşması gerekir. Bu hukuksuzlarla hesaplaşma işte Adnan Menderes'in ölümünden sonraymış gibi, yani her, her şeye birilerinin öldükten sonra hesaplaşması gibi yapmamak lazım. İnsanlar hayattayken, hala cezaevlerindeyken bununla başlamak lazım. Siz şimdi baktığınız zaman herkes hukukun üstünlüğünden bahsediyor değil mi? Bütün kesimler hukukun üstünlüğünden bahsediyor. Ve aynı şekilde hukukun, hukuktan zarar gördüğünü iddia eden her kesimden de insanlar var. Dolayısıyla bunun bir ortaya, bir prensip olarak ortaya konulması gereken hadiseler var. Şimdi siz bir yandan biz bu kararlarla hesaplaşıyoruz diyeceksiniz. Yargıya müdahale edildiğini siz bu iddianız üzerine davalar açacaksınız. İnsanları cezaevine atacaksınız. Fakat yargıya müdahale edildiğini bir yandan kabul edeceksiniz. Yargıya müdahale edilmiş olan kararlar sebebiyle insanlar hala içeride duracak. Yani çok garip bir...
Burada AK Parti'ye yönelik bir eleştiriniz var. Ben bunu derinleştirme adına soracağım.
E tabii ki.
Şimdi on bir yıldır tek başına hücrede duruyor Mirzabeyoğlu ve bu on bir yıldır AK Parti iktidardaydı.
Elbette. Evet.
Hadi yirmi sekiz Şubat'taki komutanlar işte Kemalist, ulusalcı falan insanlardı ve zaten Müslümanları sevmiyorlardı. Mirzabeyoğlu'na da bu yüzden zulmettiler. E şimdi Müslüman demokrat, muhafazakar demokrat olduğunu söyleyen bir iktidar var. on bir yıldır Mirzabeyoğlu hücrede tutuluyor. Bu nasıl oluyor?
Mirzabeyoğlu sadece hücrede tutulmuyor. E, aynı zamanda Mirzabeyoğlu on bir yıldır telegram işkencesi altında.
Nedir bu telegram işkencesi? Bir oradan başlayalım.
Telegram işkencesi tabii teknik olarak e, yani işkence tarihine bakıldığında işkencenin bir sürü metotları vardır.
Yani teknik olarak nasıl bir şey?
Bu işkence metodu artık telegram işkencesi e, bugünkü şartlar e, neticesinde zirveye ulaşmış bir noktadır. Bu şudur: insanların iradesini ipotek altına almak, iradesine sahip çıkmak, mankurtlaşmak dediğimiz hadise. O insanları zihni e, bir şekilde yönlendirmek.
Ne yapıyorlar? Bir sinyal falan mı gönderiyorlar?
Tabii elektromanyet, yani teknik anlamı şudur: elektromanyetik alana sahip insanlar. Bunlar bir anlamda hani nasıl parmak izi vesairesi varsa bu elektromanyetik alanda bir kodlar vardır. Bu kodlara girdiğiniz zaman E, her insanın bu kodlar çerçevesinde beynine, beynindeki bir takım hücrelere girerek istediğiniz şeyleri yaptırabiliyorsunuz. Şimdi vakit tabii çok daraldı. Telegram belki tek başına e, yani bir